Evet arkadaşlar, ikinci fan da açtı. Ne kadar sürdü? <coughs> 10 dakika kadar sürdü. Zaten 50 derecedeydi. Şimdi kapatacağız. Kapattıktan sonra arabayı istop ediyoruz. İstop ettikten sonra bir süre bekleyeceğiz. Bir 5 dakika kadar. Kartere süzülmesini bekleyeceğiz. İçindeki yağ ve mazot karışımının. Hatta kapattık ama arabayı tekrar rampaya çıkarmak lazım ki altına girip şey yapabilelim. Evet. Hadi bakalım. Evet, çıkardık. Şimdi süzülmesini bekleyebiliriz. Süzüldükten sonra çıkan mazot yağ karışımını hep birlikte göreceğiz. Tabii güvenlik için önce şu taşları arabanın altına yerleştirelim. Evet. Ne diyoruz? Önce güvenlik arkadaşlar. Arabanın altındayken herhangi bir şey olursa sıkıntı. Evet, aracımızı da çıkardık tekrar takozların üstüne. Birazdan tapayı açıp alacağız sıvıyı. İçindekileri göreceğiz. Şeffaf bidonun içinde. Birlikte olacağız birazdan. Özleyin beni. Evet arkadaşlar. Mazotu boşalttım. Şu üzerinde kenardaki parlakları görüyor musunuz? Hadi. Evet. Yani şu an bile şeyler çıktı. Metal parçacıkları. Şu an daha net görünüyor. Evet. Şu üzerindeki parlak parçaları görüyor musunuz? Yani şu an bile çıktı, yakaladı. Yani demek ki sistem işliyor. Ha, bu arada bunu da bu nalburlarda satılan iki karışımlı yapıştırıcılar var. İran yapıştırıcısı diyorlar. Onlarla yapıştırdım. Diğer çıkan tapayı da aynı şekilde yapacağım. O da yedekte bekleyecek. Bu ucundaki mıknatısı karşıdan İstanbul Karaköy'den aldım. İnternette de var bunlar. Bu 700 derece, 600-700 derece ısıya kadar dayanıklıymış. Bakalım eğer bozulmazsa, özelliğini kaybetmezse bununla devam edeceğiz. Eğer kaybederse bir de bunun bir iyisi daha var. Isıya daha dayanıklı olan, onu deneyeceğiz. Şimdi mazotu şeffaf bidonumuza dolduralım. Bakalım neler gözüküyor. Evet arkadaşlar, mazotu bu tepsiden boşalttım. Şu kabarcıkları görüyor musunuz? Bunların hepsi toz taneleri gibi parçacıklar. Bazıları metal parçaları, bazıları tortu. Şöyle.
Biraz parlıyor ama şöyle mi yapsam? Evet. Böyle daha net. Gördüğünüz gibi bunların hepsi motorun içinde dolaşıyordu.
Müsaade etmiyor, görüyor musun?
Bazı metal parçaları zaten seçilebiliyor. Tortular, mortular. Bunların hepsi dolaşımdaydı. Bunları dolaşımdan aldık. Çok şükür. Şu şekilde kaldı. Bunu da boşaltacağız. Çıkan mazot da burada. Onu da göstereyim.
Kardeş.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde üstten göstereyim. Evet.
Çok müsaade etmiyor.
Alttan da görünüşü bu şekilde. Çıkan kirli yağ kadar kirli bir yıkama sıvısı diyelim artık buna.
Yani
Yıkama sıvısı çıktı. Şimdi temizleme için olan yağı dolduracağız. 50-100 kilometre dedim ama o kadar yapmayabilirim, bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. Bir 20-30 kilometre de yapmış olsam temizlenir. Sonra asli olan SNC oil'i koyacağız. Tabi bu arada kompresyonlar ölçülecek, ses desibeli ölçülecek, aracın çekişi vesairesi bakacağız. Totalde de en son bu LPG bujisini falan taktıktan sonra da bir dyno testine, motor performans testine yaptırmak istiyorum.
yakında biz de buradan hadi babaya basarız ki şarkısında hayvanlar.
Aracı aldığımda nerede yapılmış? Doktor Oto Ekspertiz'de yaptırılan bir şey var. Test var. Motor sonucu burada. Şurada gözüküyorsa bakalım, hemen bulabilirsem. %70 olarak görünüyor. Nerede?
Servisi bakacaklar mı?
Oran olarak nerede yazıyordu?
Dışarıya.
%71, evet. Aracın gücü ruhsattaki güce göre %71.40.
Aleykümselam Osman abi. Şey,
Bir bakalım bunda bir artış olacak mı totalde?
sokağa çıkmaya.
Yani amacımız aracın performansını artırmak vesaire falan değil ama mevcut verilere ne kadar yaklaşabiliriz?
Biraz zaten ne istedikler
İşte kayıpları ne kadar önleyebiliriz? Buji kablosu, buji, işte bir de turbo şarjör denilen bir hava filtresinin içine koyulan pervane gibi bir o parçayı da aldık.
O da yani mahalleden dolaşıyor.
Onu da taktık. Hatta onu tekrar göstereceğim.
Ha?
Totalde bakalım bize ne kazandıracak?
Ya bu bizim gördüğümüz çerçevede.
Bunu merak ediyorum. Rakamlarla konuşmuş olacağız işin açığı. Şu ana kadar sürüşleri bu LPG revizyonundan sonra falan bayağı toparlandı.
Olmuyor ya. İnsanlar çerçeveyi daha çok
Hatta bu Akyüz Otomaslak'taki Umut Usta'ya debriyaj telini falan değiştirmiştik. Çok sert demiştim. Değiştirdi. Şu an inanın debriyajı pamuk gibi vermiştim. Kullandığım araçların içindeki debriyaj yumuşaklığına göre en iyilerinden biri oldu. Mutlaka orijinal kullanın. Debriyaj telinizi yağlayın. Görüşürüz. Devam edeceğiz. Evet dostlar, merhaba. Temizleme için yağını da doldurduk. Kapağı kapattık. Şimdi bir marş basacağız. İyice karanlık oldu. Yatsı okunuyor. Saat 10.30 oldu. Sizler için çalışıyoruz. Mesai istemiyoruz fazla mesai. Belki beğenmek isterseniz beğeni butonu oralarda bir yerdeydi. <laughs> Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya basınç ışığı söndü. Evet, burada da herhangi bir belirti yok. Yağı doldurdum. Ben bir 5 dakika falan bekledim. Neredeyse aynı şekilde motor sesi. Demek ki daha ince yağ koymasak da oluyor herhalde. Demek ki bunun müsebbibi, bu biraz sarsıntı çalışmanın müsebbibi vuruntu sensörüymüş. Şunun da etkisinin olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Bu LPG revizyonu, bununla birlikte buji, daha doğru bir ateşleme, yani kayıpsız ateşleme. Amacımız kayıpları geri kazanmak ve araç mümkün olabildiği kadar üst seviyelere taşımak performansını. Yani modifikasyon değil, sadece orijinaline yakın uygun şekilde bunları yapmak. Evet, görüşmek üzere.